Şimdi, does the writer of the essay agree or disagree with the essay question? Bu soruyu Zülfiye'ye soruyorum. Zülfiye, söyle bakayım kızım. Agree ya da disagree diyeceksin.
I agree.
Yok. Does the writer of the essay diyor ki e, bu makalenin yazarı diyor hem fikir mi yoksa karşıt fikirde mi diyor bu makalenin sorularıyla.
Yeah.
Uh-huh. Writer disagreed this article about this article.
Disagree değil mi? Disagree. Aferin sana. Peki ikiyi, ikiyi Beyza Nur'a soracağım. What opinion does the writer give in response to essay question?
Uh, he thinks that uh, doing sports will help us sleep better at night.
Yes. Başka, başka bir cevap daha istiyorum. Sevil, senden gelsin bir başka cevap.
Uh, the writer, uh, the writer opinions uh, is the students uh, should join uh, the sports lessons and uh, also painting and uh, uh, painting and music lessons.
Peki. Zülfiye, senden gelsin bir.
Uh, the writer uh, says uh, if the people both uh, have sport lessons and uh, and uh, have uh, uh, school exam, they should be uh, they should be good. They should good for their body and mind.
Güzel. Peki. Şimdi Serpil'de sıra.
He opinion uh, should continue uh, sport and music lesson.
Güzel. Peki şimdi söyleyeceğimi yazın bakayım. Şimdi söyleyeceğimi elinize kalem kağıt alın, yazın. The writer says that that sport the writer says that sports lessons make students healthier and help students feel less stressed.
Hocam, repeat please.
Yeah, the writer says that sports lessons make students healthier and help students feel less stressed.
Hı hı.
Sevil, bunu tercüme eder misin bana?
Ederim tabii hocam. Bir saniye hocam, <laughs> yazıyordum. Ee, yazar e, spor derslerinin spor derslerinin öğrencilerin daha az stresli hissetmelerine yardımcı olacağını ve daha sağlıklı olmalarını sağlayacağını söylüyor.
Evet. Cevabı bu arkadaşlar. Cevabı bu. Sizlerin de böyle cümleleri kurmalarını istiyorum artık. Artık bu cümleleri rahatlıkla yapabilirsiniz. sekize geldim arkadaşlar. Şimdi şu bire bakın. Birdeki cevabı aşağı aşağı bakmadan birdeki cevabı bulmaya çalışın. bire bakın. bir mi, A mı, B mi, C mi?
A.
A değil mi?
A,
A.
A.
evet hocam.
A.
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 Peki burayı geçiyorum. Burayı okursunuz ama. Burayı okuyun. Ben burayı geçiyorum ama siz geçmeyin. Burayı mutlaka okuyun. Burada size verdiği tüyolar var. Şimdi geliyorum buraya. dokuza geliyorum arkadaşlar. dört tane soru var. iki dakika süre veriyorum. Şu anda yirmi sekiz geçiyor. otuzda bitiriyorum. Hadi iki dakikada şu dört soruyu bir cevaplandırın. Beyza. Birin cevabı ne kızım?
In front of their computers.
Aferin. İki. Zülfiş.
Hı.
Bir dakika, bir dakika.
Mm, B. Just as important as diet.
Güzel. Üçün cevabını Hakan versin.
Evet.
E, less stressed yaptım.
Doğru. Doğru. B şıkkı doğru.
Hı hı.
Dördün cevabını Zehra versin.
Benefits the body and the mind.
Peki. Şimdi geliyorum onuncuya arkadaşlar. Onuncuya. Buraya bakın. Buraya bakın dikkatli bir şekilde. Bunlardan bakın. Bunlardan hangisi doğruysa siyah yazılanda bir, iki, üç, dört. üç tane var burada. Hangisi doğruysa onun altını çizin, diğerinin üstünü çizin. Hadi üç tane. Hadi çok çabuk yapın bunu. Birin cevabı ne Serpil?
Birinci cevabı good.
E, good.
Herkes good mu dedi arkadaşlar?
Evet.
The writing thinks it's a good idea for children to have sports lessons. Herkes good mu dedi?
E, Evet. Yanlış mı hocam?
Evet.
Peki bana bulun.
Evet.
Bana bulun bunu. Buradan bulun.
Yani eğer yukarıdakine göre yapıyorsak bad oluyor. Çünkü children shouldn't have sport lesson diyor.
Evet, işte bu. Gördünüz mü? Yukarıdakine göre. Neye göre yapıyorsunuz? Siz kendi fikrinize göre mi? I
Ama onlara dikkate almayın dediniz hocam.
Yo, bu should'ları buralara dikkate almayın dedim.
Ha, ha, anladım.
Buraya dikkat alın.
Ha, ben onu so
Parçayı dikkate alacak.
Anladım.
Parçayı dikkate alacaksınız.
O zaman bad tabii ki.
Ve tabii ben mouse'dan uğraşıyorum. Parçayı hala üstünüzde tutmanız gerekiyor sizin.
Hmm, tamam. Tamam.
Peki. İkinin efendim.
Hocam ya, yani parçada da writer ben bun, on, bu görüşlerle aynı fikirde değilim diyor.
Evet hocam.
Ve de diyor spor derslerine katılmalı diyor öğrenciler.
Hayır.
Bulun
Ee,
Hocam bence o should ve shouldn'ları dikkate alacağız.
orayı.
Çünkü ona göre yapınca.
ebeveynler, ebeveynlerin fikri bu. Ebeveynlerin fikri.
Hayır. Sev, Sevil, Sevil, Sevil.
Bad olması.
Burada bak üç tane bir şey var, cümle var. O cümlelere göre şıkları, o onların anlamlarına göre burada vereceğiz.
Statement olduğu için mi böyle?
Ha, dur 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 arkadaşlar. Bir ben hata yaptım burada. Diyor ki e, bu e, cümleleri okuyun diyor.
Heh.
Should'u shouldn't'u kullanarak diyor. Then underline the correct opinion in sentences one to three. Buradaki cümlelere göre, ben cümleleri okutturmadım, parçaya göre düşündüğünü zannettim.
Hmm.
Ona göre söyledim ben size.
Hı.
Children shouldn't have sport lessons demiş. Şimdi shouldn't have sports lessons dediyse burada, burada tabii ki bad idea olacak burası, değil mi? Ona göre. Hadi bir daha gözden geçin.
Evet, o zaman olur.
Tamam, buradakine göre doğru doğru. Bir daha gözden geçin arkadaşlar.
Hı hı.
Bir daha gözden geçin.
Hocam, mən sandım ki, yuxarıdakıları düzəldəcəyik. Shouldn'tmuş. Mən onu should elədim, burada good elədim. Mən dəyişdirdim təmiz variantları ona görə.
Hmm.
Evet.
Hocam ama yazmıyor neye göre düzelteceğiz. Parçaya göre mi yoksa burada yazılanlara göre mi yazmıyor?
Ama bakın, then underline the correct option in sentences diye yazıyor orada.
Burada bak. Önce orada bir üç tane statement verilmiş, cümle verilmiş size. Bu cümlelere göre yapıyorsunuz.
Hı hı.
Şimdi birin cevabı söyleyeyim ben. Birin cevabı bad.
Evet.
Evet.
İkinci cevabı
One.
Wants.
want.
Once.
Üçüncü cevabı
Not to
Not
Not to
go.
to go.
go.
not to go. Evet. Buna göre.
Yani üçünü de biz şey parçaya göre tam tersini yaptık.
Tersi.
Parçaya göre değil arkadaşlar. Ben burada acele ettim biraz, daha doğrusu.
Hı hı. Parçaya göre değil.
Hızlı geçeyim diye. Ama hızlı geçmemek gerekiyor. Şimdi bakın, burada should'un kullanımı var. Bir de shouldn't kullanımı var. Should'un kullanımı bir tavsiyeden bahsediyor, değil mi? Should ne diyor? Yani diyor ki iyi bir fikir olduğundan bahsediyor. Bir şeyin olmasını istiyoruz veya tavsiye ediyoruz. Yumuşak tavsiye should'da. Shouldn't'da ise arkadaşlar kötü bir fikir olduğunu, yapmasan iyi olur anlamında söylüyor. Bir de biz olmasını istemiyoruz. Ee, bir şeye karşılık başka bir tavsiyede bulunuyoruz diyor. Should ve shouldn't are modal verbs. Bunlar modal olduklarını çok iyi biliyorsunuz. Asla fiilin birinci halinin dışında başka bir şey kullanılamaz diyor. Aynı zamanda fiili daima birinci halinde kullanırız diyor. E, do'ysa do, come'sa come, işte e, get'se get gibi kullanırız. Bu should'dan veya shouldn't'tan sonra. Ayrıca
Hocam araya bir soru sıkıştırabilir miyim?
tabii tabii tabii.
Could ve would modal mı?
Modal.
Could ve would, tabii onlar da modal.
Modal onlar da bu.
Heh, okey.
Onlar da modal. Onlar da fiilin. Fiilin birinci haliyle kullanılan her şey Beyzanur modal'dır kızım. Fiilin birinci haliyle. Ee, burada should diyor, bir kişinin tavsiyesinden bahseder. Ee, soru olduğu zaman da arkadaşlar e, yapmamı ne dersin, yapayım mı anlamında söylüyor. Mesela should children have sport lessons in school? Ne dersiniz? Çocuklar okulda işte spor dersleri alsalar mı acaba? Al, almalarını tavsiye eder misin? Böyle yumuşak bir tavsiye istiyor sizden.
Ee, doğru should have sports lessons. Not the incorrect word order. Children should have sports lessons in school diye. Bu şekilde bir soru şekli olmaz. Zaten biliyorsunuz should başa gelmesi lazım soru olması için, değil mi?
Hı hı.
Should'un başa gelmesi lazım ki soru olması için.
Hı hı.
Şimdi aşağıdaki cümleleri okuyorsunuz. Hepsini yegen yegen değerlendiriyorsunuz. Tek tek değerlendiriyorsunuz yani. Yegen yegen tek tek demek. Bunları arkadaşlar hangisi doğruysa onun altını çiziyorsunuz. Yanlış olan da üstünü çiziyorsunuz. Tamam. Bir, should.
Hı hı.
İki, should. Üç, shouldn't.
Hı
Dört, should.
hı.
Beş, shouldn't. Var mı yanlış olan?
Evet.
Yok.
Yok hocam.
Yok hocam.
Aşağıda size bir resmin resim tasvir ediliyor arkadaşlar. You are going to describe a picture. First look at the picture. Evvela resme bakın. And read the sentences. Bunları sıraya dizeceksiniz. A, B, C diye koymuş ama acaba bunların sırası doğru mu? Tabii ki doğru değil. Bunları sıraya göre düzenleyeceksiniz. Çocuğa bakın, ona göre hareket edin, yapmaya çalışın. Resme bakarken, resmi analiz ederken asla önce fikrinizi söylemeyin arkadaşlar. Asla önce fikriniz olur. Önce resimde ne görülüyor onu söylemeniz lazım. Dolayısıyla C birinci paragraf olmalı.
Hı hı.
Ve ondan sonra ondan sonra fikrinizi söyleyebilirsiniz rahatlıkla. <clears throat> Ne yapıyor orada? Paragrafta ne oluyor? Fikriniz sizin ne? Ve üçüncü paragrafta da onu devam ettirebilirsiniz. Yani C, B, A, C, B, A.
Hı hı.
Doğru mu?
Doğru hocam.
Doğru.
Evet, güzel. Şimdi geliyorum on dörde arkadaşlar. on dörde. Evet. Bu on dört Linda ile birlikte yapacağınız iş. Şimdi burada konuşturacak sizi tabii ki. Konuşturacak sizi. on beşte bir takım şeyler var dikkat ederseniz. Sporlar var veya aktiviteler var. Buradaki drink tea hangisi oluyor drink tea?
İki.
İki.
Two.
Two,
Peki. Do exercise hangisi?
four,
One.
Bir.
one,
One. One.
Go for a walk.
Ah, four, four, four.
Ah, five.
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 no,
Five.
Peki. Yoga, yoga.
one,
Four.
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 Peki. Read a book.
three.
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 Şimdi bunlar niye bu kadar
Three.
Three.
değerli? Niye değerli biliyor musunuz?
Three.
Drink tea biliyorsunuz bunun ne olduğunu. Yoga do'yla kullanılıyor. Yürüyüşe çıkmak go for'la kullanılıyor.
Hı hı.
Exercise do'yla kullanılıyor. Read a book ve drink tea sizin için çerez. Ama do yoga, artık yoga yapmak make yoga olmuyor. Yürüyüşe çıkmak go for a walk, go out a walk değil de go for a walk. Egzersiz yapmak, alıştırma yapmak da do exercise diye geçiyor. Onun için bu yapıları öğrenirsiniz diye özellikle bu resimde gösteriyoruz. Şimdi geliyorum buraya. Şimdi size ben bir listening dinlettireceğim arkadaşlar. Listening dinlettireceğim. Bu resme bakın. İyice bakın bu resme.
Evet. Şimdi bir parça dinleteceğim. Daha doğrusu listening dinleteceğim size arkadaşlar. Burada diyor ki we are going to listen to five people. Biz beş kişi hakkında konuşacağız diyor. Ee, people talk about their favorite way to relax. Bunlar hepsi kendi dinlenme yollarından, hani en sevdiği dinlenme şekillerinden bahsedecek. Sadece dinlenme şekillerini burada yazdığı gibi yazmanızı istiyorum. Bakın, drink tea, do yoga, go for a walk, do a read a book. Bu şekilde yazmanızı istiyorum. Full cümle istemiyorum sizden. Onları yakalamanızı istiyorum. Ondan sonracıma ee, ve demiş ki and match the speakers with the activities. Sadece fiiller yazın. Jim, orada cümle kurmayın yani. Cümle istemiyorum. Sadece şunları, bak bunları aşağıya yazacaksınız. Başka bir şey yapmayacaksınız. Okey. Hadi başlıyorum. Konuşacaklar. Siz de yazacaksınız. Üç kere dinleme hakkınız var. İki de yapabiliyorsanız bitti diyebilirsiniz.
Track sixteen. Jim.
When I need to relax, I usually read a book. I believe that reading can also change your mood. For example, a good novel can make you forget about all of your worries, and a funny story can make you feel happy. If you're feeling sad, you shouldn't read a sad story, though, as this will make you feel worse.
Elena.
For me, doing yoga is the best way to relax. You don't even have to spend a long time doing it to feel the benefits. Even five minutes of breathing exercises can make a difference. Doing yoga will help you breathe deeply, which is the fastest way to feel more relaxed. You can do yoga classes in many different places. It isn't expensive either. Many sports centers offer yoga classes at a low price. You have to find a good teacher, though. <laughs> That's really important.
Kate.
I think that doing regular exercise is the best way to relax. It's good for the body and also for the mind. After a short run or workout, we feel more relaxed and happier. Often, a person's reason for not doing regular exercise is they don't have enough time. However, you can always find ways to do more exercise, like walking instead of getting the bus or driving.
Mike.
When I'm feeling stressed at work, I go straight outdoors for a walk in the park. Breathing fresh air and looking at nature helps me to deal with my problems. Being active for just twenty minutes outside is enough to make you feel healthier. But the longer you spend, the better. I try to spend half an hour every day exercising during my lunch break. I can't spend the whole hour outside because I don't always have time. Everyone should give it a try.
Mark. When I want to relax, the first thing I do is make myself a cup of tea. I think green tea makes me feel calmer than black tea, but all types of tea can make you feel less stressed. A recent study found that people who drink tea during stressful times are much more relaxed than those who don't. You shouldn't drink tea at night, though, or you may find it difficult to sleep.
Evet. Hakan birin cevabı ne Jim?
Read a book dedim hocam.
Güzel.
Hı hı.
Serpil iki.
Do yoga, doing yoga.
Do yoga sadece yeterli.
Hı, do.
Üç. Berfin.
E, do exercise.
Peki Beyza Nur dört.
Go for a walk.
Peki beş Ze- Zehra.
Drink tea.
Evet. Peki şimdi aşağı geçiyorum arkadaşlar. Buraya bakın. Bir sorulara bir bakın. Sorulara bir bakın. Tekrar dinlettireceğim. Evet. Şimdi tekrar dinlettiriyorum. Bunları dolduracaksınız arkadaşlar. Tekrar.
Track sixteen. Jim.
When I need to relax, I usually read a book. I believe that reading can also change your mood. For example, a good novel can make you forget about all of your worries, and a funny story can make you feel happy. If you're feeling sad, you shouldn't read a sad story, though, as this will make you feel worse.
Elena.
For me, doing yoga is the best way to relax. You don't even have to spend a long time doing it to feel the benefits. Even five minutes of breathing exercises can make a difference. Doing yoga will help you breathe deeply, which is the fastest way to feel more relaxed. You can do yoga classes in many different places. It isn't expensive either. Many sports centers offer yoga classes at a low price. You have to find a good teacher, though. That's really important.
Kate.
I think that doing regular exercise is the best way to relax. It's good for the body and also for the mind. After a short run or workout, we feel more relaxed and happier. Often, a person's reason for not doing regular exercise is they don't have enough time. However, you can always find ways to do more exercise, like walking instead of getting the bus or driving.
Mike.
When I'm feeling stressed at work, I go straight outdoors for a walk in the park. Breathing fresh air and looking at nature helps me to deal with my problems. Being active for just twenty minutes outside is enough to make you feel healthier. But the longer you spend, the better. I try to spend half an hour every day exercising during my lunch break. I can't spend the whole hour outside because I don't always have time. Everyone should give it a try.
Mark. When I want to relax, the first thing I do is make myself a cup of tea. I think green tea makes me feel calmer than black tea, but all types of tea can make you feel less stressed. A recent study found that people who drink tea during stressful times are much more relaxed than those who don't. You shouldn't drink tea at night, though, or you may find it difficult to sleep.
Evet. Bunu anlamışsınızdır arkadaşlar bir kere de. Birin cevabını Sevil'e soruyorum.
Bir,
Hocam ben üçü anlamadım.
bir read a sad book.
Hı hı.
Read a sad book. Değil mi?
Evet.
Evet.
Öyle mi? İkiyi sen yap Zehra.
Ki
Uh, if you want to do yoga, you should find the right teacher dedim ben. Doğru mu hocam?
Doğru. Doğru. Üçü Zülfiye'ye soruyorum.
Hocam ben E yazdım. It takes too much time.
Güzel. Aferin.
Doğru. Ay doğruymuş.
Dördün, dördün cevabını Hakan'a soruyorum tekrar.
Ee, ben hocam twenty minutes dedim ama.
Hı
Peki.
Yok ya, değildi.
Ha bak birkaç dakika peki söyle.
Ee, half an hour.
yirmi dakika yeterli ama dedi otuz dakika daha iyi dedi orada.
hı. Hı.
Evet.
ben
otuz dakika daha iyi
Hmm.
otuz dakika yapıyorum dedi.
dedi. otuz dakika dedi. beş. beşi kime sorayım? Beyza Nur'a sorayım.
Hocam, I'm not sure but he drinks some green tea.
Aferin sana. Aferin sana.
Ha, doğru, doğru.
Şimdi baştan bir daha dinleyin bakayım. Herkes <laughs> eksikleri tamamlasın. Hadi bakayım. Sıkı dinleyin. Cevapları biliyorsunuz artık.
Track sixteen. Jim.
When I need to relax, I usually read a book. I believe that reading can also change your mood. For example, a good novel can make you forget about all of your worries, and a funny story can make you feel happy. If you're feeling sad, you shouldn't read a sad story, though, as this will make you feel worse.
Elena.
For me, doing yoga is the best way to relax. You don't even have to spend a long time doing it to feel the benefits. Even five minutes of breathing exercises can make a difference. Doing yoga will help you breathe deeply, which is the fastest way to feel more relaxed. You can do yoga classes in many different places. It isn't expensive either. Many sports centers offer yoga classes at a low price. You have to find a good teacher, though. That's really important.
Kate.
I think that doing regular exercise is the best way to relax. It's good for the body and also for the mind. After a short run or workout, we feel more relaxed and happier. Often, a person's reason for not doing regular exercise is they don't have enough time. However, you can always find ways to do more exercise, like walking instead of getting the bus or driving.
Burada insanların vaktinin olmamasından bahsediyor. Zehra farkında mısın?
Hı hı. Evet hocam. Hayır, ben de doğruyu yapmışım zaten de.
Ha, güzel. Çok güzel. Devam ediyoruz arkadaşlar. Diğerlerini de dinleyin.
Mike.
When I'm feeling stressed at work, I go straight outdoors for a walk in the park. Breathing fresh air and looking at nature helps me to deal with my problems. Being active for just twenty minutes outside is enough to make you feel healthier. But the longer you spend, the better. I try to spend half an hour every day exercising during my lunch break. I can't spend the whole hour outside because I don't always have time. Everyone should give it a try.
Mark. When I want to relax, the first thing I do is make myself a cup of tea. I think green tea makes me feel calmer than black tea, but all types of tea can make you feel less stressed. A recent study found that people who drink tea during stressful times are much more relaxed than those who don't. You shouldn't drink tea at night, though, or you may find it difficult to sleep.